Ölmem.
Selam Roblox arkadaşlar, Yiğit delirdi.
Tamam.
Yemin, yemin billahi Yiğit delirdi.
Ölmedim.
Bir de sevmiyor diyorlar arkadaşlar ya.
Gördün mü? Bilmem. Belki seviyorsundur. Nereden bileyim ben?
Seviyorum Yiğit ya. Oyuna girilmiyor maalesef.
Ne oyunu?
Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ben nasıl ben gösteriyor kuaför oyunu. Aslında bu. İşte bu. Böyle arkadaşlar. Bir şey yapamam çünkü yüzümü göreceksiniz. Hiçbir şey yapamam çünkü yüzümü görürsünüz ondan sonra.
Ne?
Yani yüzümü görürsünüz arkadaşlar.
Ne yapamıyor ki? Ne yapıyor?
Ondan sonra yüzümü görürsünüz. Şu fotoğraf şeyi var ya, yüzümü görürsünüz, yapamam onu. Annem izin vermiyor yüzümü görmeme, görmenize. Tırnak yapacağız ilk önce. Ya ben bunu yaptım be. Ne küçük he.
B mi? B B B H B B B H
Oje sürüyoruz arkadaşlar. Oje.
B B B H
Hayır bellidir.
B B B. Wee.
Böyle misin?
Anne! Telefonu çalıyor. Anneanne.
Hmm.
Telefonun çalıyor mu? Nerede telefon anneanne?
Çalıyor.
Ver anneanne.
İşte böyle oldu tırnak.
Kur'an okuyor, la la, Kur'an okuyor, la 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 la.
Böyle efsane oldu arkadaşlar. Bunları kapatacağım. Gayet hemen bence. Eriyeceğim arkadaşlar. Tırnaklarımı o kadar istiyor.
Şeytan kuşu.
Makyaj yapıyoruz. Nasıl? Bu güzel oldu. Dudak makyajı arkadaşlar.
Parmaklı tak peki. Hayır, bayağı açık kalmış şu dudağı istiyorum. En son lens kaldı. Şu lens takacağım. Aa! Bitirim böyle. Ters dönüyor. Şöyle ters dönüyor ya. Şimdi oğlum onu.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Aa! Yok kaç yapmayacağım. Bu kadar yeter.
Uuu.
Şimdi saç. Saçlarımızı böyle yıkayalım. Hop. Yıkadım yıkamıyorum. Saçlarımızı ilk önce şöyle köpükleyelim. Şimdi de şöyle iyice yıkayalım arkadaşlar. Sırılsıklam oldu. He. Şimdi kurutalım. Arkadaşlar ya ben şöyle ıslatıyorum çünkü çok eğlenceli. Islatınca kıra kıra oluyor arkadaşlar.
Vuru vuru oluyor. Vuru vuru.
<laughs> Bu ne? Saç şeyi bu arkadaşlar burada. İlk önce tekrar yıkayalım. Bu kirlendi çünkü. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama kirli bir şey. Sabun mu bilmiyorum ama. Şurayı da yıkıyoruz. Tamam. Dersim ol. Bak Samara yapalım bakın. Samara şu bakın. Yok olmuyor Samara ya. Ya kız Samara olsa da. Oldu arkadaşlar. Be, ben Tamara.
Tamam da bu kadar olmasın.
Neye gidiyorsun?
Şimdi hmm, şöyle yapalım. Şimdi saç boyası. Boyamak istemiyorum saçımı çünkü çok güzel. Uf. Aa, elektrik kaptı bunun saçları. Hı, tabii oldu arkadaşlar. Uf, iğrenç oldu.
Aslında şu an video, video hemen lazım değil.
Ee, ee, iğrenç oldu.
Aslında sen, sen gelmiş. Video, videoda mısın?
Evet, iyi. Nerede hiç videoda olduğumu bilmiyorum. Bu taraf bunlar için değil.
Evet, şu an reklam oynadığımın farkında mısın?
Yo.
Reklam değil mi bu?
İyi gerçek ben yükledim. Aaaa! Arkadaşlar saçıma ne oldu?
Aslında şöyle yapsam. Bak şuraya da yap şöyle. Bak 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 bak.
Yiğit ya, ben bunu istemiyorum.
Bak şuraya yap bence bak.
Ya Yiğit bırak. Şu. Bu makas bunlar için.
Ha. Şöyle tak diye yapıyorsun.
Diğer makas da şunlar için. Eh. Biraz şunu bir uzatmak istiyorum. Eh, arkadaşlar ya bu çok saçma. Ah, saçma oldu arkadaşlar bayağı. Oo, saçtan yanlışlıkla çıktım. Arkadaşlar arkadan bir şey çıktı valla. Vallahi arkadan. Ya bunlar ne? Şöyle şöyle saçımın bütün yerlerini kesiyorum. Kel oldu. Kel oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Bütün saçlarını geri çıkaralım.
Bak bir şey yapacağım sana. Bak.
Ben saçlarını uzatayım arkadaşlar. Şimdi de tarayalım.
Şimdi tok diye bak. Tok diye kes.
Ne? Tamam.
Tok. Bak bak bak. Bekle bekle kesme dur.
Diğer makasla keselim. Dur bu olmuyor. Düz makas.
Bekle. Bir dakika.
Kesilmiyor. Dur saçlarını uzatalım ilk önce.
Tamam nasıl? Bence güzel.
Saçlarını... Hayır ben ben beğenmedim. Arkadaşlar sen niye <laughs> beğendiniz mi?
Versene bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Niye yapma? Neyse sus.
Çok güzel oldu. Öyle düşme böyle çat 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 çat.
Neyse. Ya git bırak.
Daha da uzat yetmez. Yetmez.
Oldu. Oo. Arkadaşlar bu kadar yeter. Arkadaşlar şu, şuna ya.
Hayır hayır.
Oo.
Çok güzel oldu.
Harika oldu arkadaşlar. Dur daha yapacağım.
Don.
Arkadaşlar efsane olmadı mı?
Bak bir şey yapacağım. Ben, ben bir tane model biliyorum bak.
Bazen uzatacağım, bazen şey yapacağım. Bekle.
Bir dakika. Uzatmayla. Şu kadar.
Yiğit ne yaptın? Ver bana.
Hayır hayır dur daha var. Yanlış yaptım o yüzden full kestim. Ne yaptım?
Allah.
Bak.
Yiğit versene.
Bir dakika.
Tabletine dokunurum ben.
Yaptım nasıl?
İğrenç.
Çok güzel. Arkadaşlar so yorumlarda yazın.
Arkadaşlar yamuk yumuk oldu. Bence şu daha güzel. Bakın saçını uzatalım. Şimdi keselim.
Erkekler bilir.
Hayır kızlar bilir. Yok bu olmadı.
Erkekler bu işi bilir.
Arkadaşlar kızlar bilir. Arkadaşlar kuaför kızlar işi ya.
Hayır erkekler.
Hayır.
Bak bu var ya bu saçları erkek yaptı erkek.
Hı, o saçları da kız yaptı kız.
Kesmemişler ki onu. Sadece toplamışlar o kadar.
Yok kestiler.
Bak.
Arkadaşlar bu moda mı sence? Kestiğin şu an yaptın. Hayır arkadaşlar bu moda bakın. Şimdi olarak kes böyle yapıyoruz. Şu arkadaşlar bakın bu moda ya. Bu moda. Bakın bu moda. Allah ama ben
Ne? Ben bir tane moda biliyorum ben.
şuradan kesiyoruz. Sen kesemedik.
Bak şöyle bir tane yapacağım, daha bir şey yapacağım. Tamam.
Hmm.
Ben bir şey yapacağım ben. Lütfen.
Arkadaşlar ben kuaför olmak için doğmuşum.
Lütfen ver.
Böyle gözleri açın karakter. Tamam al.
Bir dakika ver. Bir şey yapacağım bak. Bakma. Bakma. Sürpriz olacak.
Arkadaşlar bu videoyu Ben de bakacağım.
Evet sürpriz. Hayır. Şimdi bakma. Hayır Defne bakma. Sürpriz. Tata.
Bu ne ya?
Çok güzel, çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar?
İğrenç olmuş değil mi arkadaşlar?
Bir dakika, daha bitmedi. Bakın çok güzel oldu.
Ya ne yapsın?
Çok güzel oldu bakın.
Acaba bu ne be? Modadan anlamayan erkek.
Sen modadan anlamıyorum.
Asıl sen modadan anlamayan. Hii, moda olmayan.
Hadi kavga. <laughs> Çok güzel değil mi?
Şimdi arkadaşlar uzatalım saçlarımızı.
Defne sığmıyor, sığmıyor. <laughs> Sığmıyor bildiğin her yere.
Şimdi arkadaşlar
Sığmaz ki o, sığmaz ki o. Sığmaz. Hiçbir gönlü sığmaz. Sığmaz.
Beni kovdunuz, ben de gittim. Gel gel. Şu böreği de sen kesene fazla. O bu börek ya. Oy kuzular.
Yedi sığmıyor.
bence bu moda değil. Bakın bu moda değil. Saçlarını zaten ben de kurutarak. Bakın bu moda değil. Bu moda, bu saç stili moda değil.
Moda.
Ee, değil.
Moda.
Değil. Şimdi bu moda arkadaşlar iyi izleyin. Bu saç stili moda.
Arkadaşlar benim kimi Defne'nin kimi yazın yorumlara.
Ancak benimkidir.
Defne diyenler Defne, Yiğit diyenler Yiğit Ceylan.
Hayır.
Sevgi onun üstünde örtü var mı?
Ceylan Beylan değil.
Defne diyenler Defne, Yiğit diyenler Yiğit.
Evet Yiğit. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Arkadaşlar sanırım bay bay deme vakti geldi. Bay bay.